Merhaba arkadaşlar, bugün hiç bankaya gitmeden Halkbank banka hesabı açacağız. Bunu da uygulamalı olarak size göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle Halkbank mobil uygulamamızı indirdik. Daha sonra arkadaşlar bakın müşterimiz ol seçeneği var. Ancak bu müşterimiz ol seçeneğine basmadan önce arkadaşlar Wi-Fi'nizi kapatıyorsunuz. Mobil verinizi açıyorsunuz. Çünkü hata veriyor Wi-Fi açıkken. Diyor ki Wi-Fi'ni kapat, mobil verini aç. Şimdi şu anda biz Wi-Fi'mizi kapattık, mobil verimizi açtık ve müşterimiz ol seçeneğine basıyoruz. Şimdi müşterimiz ol dedikten sonra arkadaşlar cep telefonu numaramızı istiyor, TC kimlik numaramızı istiyor, doğum tarihimizi istiyor ve şu kutucuğu doldurup okudum deyip devam yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bilgilerimi doldurduktan sonra beni SMS doğrulama ekranına gönderdi. Şu anda bana bir SMS gönderdi. 208499 yazıyorum. Şimdi bana gönderdiği SMS'i doğrulama ekranına girdim arkadaşlar. Şimdi beni buraya yönlendirdi. Arkadaşlar şimdi burada diyor ki mobil Halkbank'tan hesap açabilmeniz için öncelikle bir TC kimlik kartınız yanınızda olacak. Önce arkadaşlar kimliğimizi doğrulayacağız. Daha sonra kişisel bilgilerimizi doğrulayacağız. Daha sonra arkadaşlar sözleşmeleri onaylayacağız. En sonunda ise arkadaşlar dijital parola oluşturup Halkbank hesabımızı açacağız arkadaşlar. Öncelikle biz devam tuşuna basıyoruz. Bizden biyometrik veri onayı istiyor. Bakın hemen bunu dolduruyorum. Devam yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bir şey var. NFC'niz açık olacak. Bunu unutmayın. NFC'niz açık olmazsa bunları kabul etmez. Ben şimdi kimliğimin ön yüzünü okutup geliyorum arkadaşlar. Şimdi kimliğimin ön yüzünü okuttum arkadaşlar. Bu defa diyor ki kimliğinizin arka yüzünü okutunuz. Şimdi kimliğimin arka yüzünü okutup geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimliğimin ön ve arka kısmını okuttuktan sonra bu defa benden NFC ile tarama istiyor. Yani diyor ki TC kimlik kartının yanına telefonu yaklaştır ve bunu NFC ile okut. Şimdi bunu yapıp geleceğim arkadaşlar. Ancak bunu NFC olmayan telefonlarda yapamazsınız. NFC olan bir telefonda yapmanız lazım. NFC ile kimliğimi başarılı şekilde bakın okuttum arkadaşlar. Buradan sonra beni yüz taramaya yönlendirecek. Yüz taramaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bakın artık yüz taramasına geldim. Başla yaparsam yüzümü gösterip benden bazı emirler isteyecek. İşte yüzünü sağa çevir, yüzünü sola çevir gibi şeyler yapacağım. Daha sonra o da onaylanacak ve kişisel bilgilere geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yüz doğrulamamızı da yaptıktan sonra bize bazı bilgiler soruyor. Eğitim, iş yeri tipi, meslek, ünvan, aylık gelir ortalaması, aylık işlem hacmi falan, aylık işlem adedi, diğer ülkelerle vatandaşlığınız var mı falan. Bunları doldurup arkadaşlar devam yapacağız biz.
Şimdi burada ise arkadaşlar benden ilgilendiğim ürünleri istiyor arkadaşlar. Hemen bakın vadesiz hesap, kredi hesabı, kredi kartı, vadeli hesap, yatırım, yurt içi transferler, yurt dışı transferler, sigorta ve diğer var. Ben vadesiz hesap açacağım. Onun için arkadaşlar vadesiz hesabı basıp devam yapıyorum. Şimdi burada ise arkadaşlar şube seçimimizi yapacağız. Hangi şehirde oturuyorsak o şehri seçeceğiz arkadaşlar. Hemen şube seçimine basıyorum. Hemen ben şehrimi seçip devam yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son aşamaya geldim. Burada benim müşteri temsilcisiyle görüntülü görüşme yapmamı istiyor. Şimdi ben müşteri temsilcisiyle görüntülü görüşme yapmak için hemen başlaya basarsam başlıyoruz görüşmeye. Ben bunu yaptıktan sonra artık bana parolamı verecek arkadaşlar ve Halkbank hesabımız açılmış olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı bir video olmuştur.